Müminler birbirini sevmedi mi mümin olamazlar. Kafirleri sevdi mi gene mümin olamazlar. Müminleri sevmiyor, bir de kınıyor. Kafirleri seviyor, bir de methediyor. Bir söz var. Beş öteye geçiyor işte. Küfürde. Ben bunu anlamadım diye anlıyor. Her anladığını inkar ettiği gibi bu anlayışını da inkar ediyordur. Onu biz çok iyi anlıyoruz. Anlaşılmayacak hiçbir yanı yok. Ya selam.
Sevginin nasıl yerleştiğini size bildireyim mi? Aranızda açıkça selamlaşın, selamı açığa çıkarın buyurmuştur.
Efşü selame beyneküm gibi bir şey tabii ki hadis-i şerif. Yani selamı ifşa edin. Selamı çok kullanın. Selamlaşın. Birbirinizin hal ve hatırını çok sorun. Birbirinize çok selam alıp verin. Böyle bir ifade. O zaman şimdi geçen bir zaman selam haftası ilan etmişti Başbakanımız. Çok teşekkür. İyi bir şey ama tutmadı galiba. Yani tutmuyor böyle şeyler. Halbuki bir mektup yazsak başında sonunda selam. Telefon konuşsak başında sonunda selam. Ziyaretleşsek başında sonunda selam vardır. Selam iki tarafta yer almak zorunda. Böyle mübarek bir kelamımızdır. Cennette de müminler olarak tehiyyetuhum fiha selam. Onların cennet selamlaşması da şu esselamu aleyküm ve aleykümselam olacaktır. Ve ahiru davahum, birbirinden ayrılırlarken en son birbirlerine yapacakları dua da enilhamdülillahi rabbil alemin. Alemlerin Rabbisi Yüce Teala'ya hamdolsun olacaktır. Bu ne güzeldir. Şimdi hangi millete cennetteki lisanından, hangi millete cennetteki usulünden böyle bildirilmiştir? Biz ahir zaman ümmeti topyekün bu selamı birbirimize en çok kullanmakla mükellefiz. Ne kadar çok selamlaşma yayılırsa o kadar çok tanışma sağlanmış olur. Ne kadar çok birbirisine selam alıp verirsek bu kötü mezmum sıfatlar o kadar Gizlenir. Gündem dışı, sohbet dışı kalır. Bunlardan kurtulmuş oluruz. Selam, selamet yurdu elbette ki cennettir. Cennetin bir adı selamdır. Cennetin ana giriş kapısının adı Babüsselam. Bütün cennetlerin ana adı Darüsselam. Hep bundan alınmıştır. Silm, İslam bundan alınmıştır. Böylesi bir kelime hiçbir ümmetin dilinde böyle meşhur, çok yönlü kullanıma açılmamıştır. Kısmen Adem Nebi'ye melekler öğretmiş, ta cennetten beri o öğretiyi, öğretilen cümleyi kullanmıştır. Geldiğin zaman Esselamu Aleyküm de ve Aleykümselam de, işte bu senin çocuklarının da selamı olacak. Tembihini almış. Adem Nebi'den sonra bu iş gitmiş. Ta İbrahim Nebi'ye kadar. İbrahim Nebi şeriatında yeniden selam onlara emrolunmuş. Sonra kaybolmuş. Ta son Nebimize kadar. Elhamdülillah kıyamete kadar devam edeceğiz selama. Ve her kim selam derse o selam değil, biliyorsunuz. Esselamu aleyküm ve aleykümselam veya selamun aleyküm, aleykümselam. En azından böyledir. Merhaba selamın yerini tutmaz. Başka da hiçbir şey selamın yerini tutmaz. Selam gibi bir selamlaşması şeriatında olan bir kimsenin selam yerine başka bir şeyi kullanması kadar büyük zül, aşağılıkta olamaz. Bütün karşılaştığımız zamanlar söz başı sözümüz bu selamdır. Efendimiz sizden herhangi bir şey birisi sorar veya isterse selam verip sorusunu sormadıkça ona karşılık vermeyiniz tembih etmiştir. Her meclisinizi selamla açın. Ve şunu bilin ki ilk başta verdiğiniz selamla meclisten ayrılırken kalanlara verdiğiniz selam arasında hiçbir fark yoktur.
Ne kadar aralıklarla bu selam verelim ya Resulallah? Bir ağaç kökünde oturmuş olsanız, ağacı da yaslanmış duruyorsunuz. Biriniz oradan kalksa, ağacı dönse de öbür yanından arkadaşının yanına gelse bu selamı versin. Her bahaneyle bu selamı verin. Hatta selam yalnız geliş gidişte değil, durup dururken de Esselamu Aleyküm. Selam, selamet olsun size. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Rahmet ilahiyle selam olsun size. Mükemmel bir duadır. Cennette en çok kullanacağımız sözümüzdür. Namazlarımızda hem sağ hem sol tarafımıza Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diye bu selamı veririz. Sünnettir. Demek ki selamı yayın ki birbirinizi sevesiniz. Tılsım bu. Selamı aranızda yayın ki birbirini sevesiniz. Birbirinizi seviniz ki mümin olasınız, iman etmiş olasınız. Mümin olun ki cennete giresiniz. Gayet açık. Azıcık da birisinden okuruz burada kalın. Hayır olsun, konu devam ediyor. Görüyorsunuz konuştuğun zaman hani bu bile tabii ki hızlı gidiyor yine. Çeşitli örneklerle bizim arkadaşlarımızın daha istifadeli olacağını düşünüyorum.